Bakın bugün bir uzay aracımız var. Astronot var. Şu otomatik uzay aracını bize bir çalıştırsana.
Bak gidiyor.
Bakayım.
Bak çok güzel.
Bakın halımız bile astronotlu değil mi?
Baban altına bir taktı bak.
Batuş, oradaki astronot Alper mi?
Alper değil uyudu. Onu da tak.
Şu anda bir Türk astronot uzaya çıktı ya. Uzaya çıkan ilk Türk astronot.
Ne? Onun da uyudu.
Bu o mu Batuş?
Aa, bacak. Bacak kırıldı.
Alper'e müdahale edelim hemen.
İşte bacağını taktım. Ama şunlar parçalanmadı ama sadece bacağı çıktı.
Bu uzaya çıkan ilk Türk astronot mu?
Evet, onların iki aklımız var. Bu ne? Ne bu?
O da uzay aracı.
Bu da vardı. Şimdi
Bak şu halıdakinden.
Uzaya gidiyor.
Şimdi biz bunu kuracağız. Peki o otomatik uzay aracı nerede? İşte burada önünde.
Burada da varmış yine. Burada da çok fazla varmış. Fiyatlar geliyor.
Biraz sonra güzel bir uzay aracı kurup Alper'i uzaya göndereceğiz, değil mi Batuş? Evet. <laughs>
Baba. Baba gelecek birazdan bunu. İşte baba. Babam işte bakın.
Peki şu uzay aracımızı bir kontrol eder misin? Çalışıyor mu? Pilleri sağlam mı? Bir test sürüşü yapalım.
Şimdi yapalım ben. Şimdi bunu yapalım.
Tamam, kendine güvenini çok seviyorum. Batuş, uzay aracını bir test et bakalım.
Ben yapalım.
Az önce çalışıyordu daha.
Onlar parçalanır. Böyle.
Evet, astronota müdahalede bulunuyor Dağhan. Bakın yaptı. Kıyafetlerini giydirdi. Uzay aracımız da şurada hazır bekliyor.
Ben
Astronotları
kabiliyetlerimi giydiriyorum.
o kapsüle yerleştireceğiz.
Onları da ver bana. Kafasını da ver. Onu takacağım birazdan. Kolu düştü.
Batu şu anda bizim ilk Türk astronotumuz Alper mi?
Ben.
Daha bu astronotun ismi Alper mi?
Ben başka bir şey var mı?
Şimdi uzaya gitti Alper. 13-14 gün deneyler yapacak uzayda.
İşte oldu.
İşte Alper'e ilk müdahale gerçekleşti.
Bak gidiyor.
Evet, test edelim.
Ah, altına pil taktı babam bak. Buralara pil taktı.
Evet, uzay aracını kapsülü hazırlamış.
Şimdi pilli bu.
Şimdi biz de bunu kuracağız.
Aa, merdiven de kırdı. Merdiven de kırdı. Eyvah eyvah.
Batuş sen neyle meşgulsün?
Ben de vaziyetli meşgulüm, babalı meşgulüm, inceli meşgulüm, babaanneli meşgulüm. Bütün tarafı meşgulüm.
Allah Allah, ne çok kişiyle meşgulmüşsün. <laughs>
Merdiven. Bu merdiven anne. Merdivenden çıkardım.
Bence uzayla meşgul olsan daha iyi olur.
Ha, bu çok yüksek bu merdiven. Bu merdiven çok yüksek. Buralara tırmanırsan düşersin. Böyle pat.
Oradan uzay boşluğuna çıkmayacak mıyız?
Çıkacağız.
Şu kapsüle yerleşip.
Batuş ben uzala çıkaracağım.
Ama uzayda yer çekimi yok. O yüzden astronot böyle giyinmiş.
Batuş, Batuş, Batuş uzalı çıkaracağım merdivenden. Ben uzalı çıkaracağım. Ama gidelim oradan. Uzalı çıkaracağım merdivenden ver. Ama gidebiliriz. Ben çıkaracağım. Versene. Ben.